Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam YouTube topluluk kısmında bir paylaşım yapmıştım. Güzel bir harita paylaşacağım sizinle diye. Şimdi o haritanın videosunu çekiyorum. Haritamızın ismi ets2 Vanessa Pashmina Map diye geçiyor. Yine 1.53 destekli tabi. Versiyon 7 demiş. Ben haritayla alakalı bilgileri dün akşam blogumda paylaştım. Ama tabi uzun uzun okumayacağım. Vaktimizi çok fazla almasın ama harita bağımsız bir harita değil. Bu haritayı Promods'un yanında da kullanabilirsiniz. Promods olmadan da kullanabilirsiniz. Şurada bir resim var. Bu resme tıkladığım zaman haritamız karşımıza gelecek. Valla çok güzel çetrefilli efsane yolları mevcut. Harita benim gayet hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Yalnız bu haritayı kullanabilmeniz için tabii ki full DLC'ye ihtiyacınız var. Yunanistan DLC'si olmasa oluyor. Yani 8 adet DLC'niz varsa bu haritayı oynayabilirsiniz. Hangi DLC'lere ihtiyacınız var? Resimli bir şekilde ben hemen göstereyim size. Şunlar arkadaşlar. Liberya, İtalya, Black Sea bizim Türkiye'mizin olduğu, Fransa, Baltık Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan DLC'leri yeterli bu haritayı kullanabilmeniz için. Ama DLC'leriniz eksikse maalesef bu haritayı kuramazsınız. Kursanız da hata alırsınız. Şimdi buradan çıkalım. Tekrar blogumuza gelelim. Bu haritayı sadece Promods'un yanı sıra EAA Games, yine o da güzel bir harita. Ya da Rusmap gibi üçüncü parti haritalarda da oynayabilirsiniz. Haritamız 1.47 sürümünden 1.53'e fixlenmiş durumda. Trafik kuralları düzeltilmiş, birkaç yol ön yapısı düzeltilmiş. Yine bu sürümde birkaç hata giderilmiş. Ben tabi videonun açıklama kısmına blogumun linkini vereceğim. Bu sayfaya geleceksiniz. Aşağıda bir link var. Linke tıkladığınız zaman kaynak sayfaya ulaşabilir ve harita modunu indirebilirsiniz. Kaynak sayfaya ulaştığınız zaman arkadaşlar şöyle bir paketli bir dosya indirmeniz gerekiyor. Tabi bu paketli dosyayı açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR, WinZip gibi bir uygulama mutlaka olması gerekiyor. Sonra bunun üzerine çift tıklıyorsunuz. İçinde iki adet SCS uzantılı dosya var. Bunları masa üstüne alıyorsunuz abi. Direkt sağ tuş yapıp buraya çıkar da yapabilirsiniz. Ben dosya sayısı az olduğu için bu şekilde yaptım. Artık bununla bir işimiz kalmadı. İki adet dosyamızı kopyalıyorsunuz.
Daha sonrasında ise bilgisayara tıklayın, belgelere gelin, Euro Truck Simulator 2 oyun dizinini açın. Bu işlemi ilk defa yapacaksanız, bir mod klasörünüz yok ise kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Mouse'un sağ tuşuyla yeni klasör deyip bir tane MOD klasör oluşturuyorsunuz. Ve sonrasında ise bu klasörü açıp az önce kopyaladığımız iki adet dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Tabii ki ben tekrar etmeyeceğim. Zaten öncesinde dosyalarımı atmışım. Şimdi bunlarla da işimiz kalmadı. Bunları da çöp kutusuna alalım. Şimdi ne yapmamız lazım? Oyun içerisinde de bazı ayarları yapmamız gerekiyor. Modu aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi açalım oyunumuzu abi. Nerede bu oyun? Aç abi ETS'yi. Havalar soğuk malum, kar kış kıyamet. Sesim biraz, ses tellerimi biraz üşütmüşüm. Kusura bakmayın, biraz sesim boğuk çıkıyor olabilir. Açalım şimdi ETS'yi. Oyun içerisinde de modu aktif edelim. Oyunumuz açıldıktan sonra hemen modlara tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar Vane Map diye geçiyor. Uzun açılımı Vanessa. Her neyse, bunları mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Şu Vane Map Fries yukarıda, işte Pashmina Land yazan da ikinci sırada kalabilir. Şu da benim videosunu çektiğim, sevdiğim bir Tofaş modu ve onu da aktif ettim. Tofaş modunu dikkate almayın. Modlarınızı dizdikten sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz. Şimdi kariyeri devam et diyelim ve oyunumuz açıldı. Tabii benim Tofaş'ım <laughs> aktif olduğu için hemen karşımıza çıktı. Arkadaşlar hemen M tuşuna basalım. Ben şöyle haritayı tekrar size bir göstereyim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi bayağı çetrefilli, güzel, heyecanlı rotaları mevcut. Az önce de bahsettiğim promods olsa da oynayabilirsiniz bu haritayı. Promods olmasa da klasik Avrupa haritasıyla da oynayabilirsiniz. Tabii bizim klasik Avrupa haritamız burada. ETS'nin. Şu anda bende de promods ekli değil. Az önce gördünüz zaten. Avrupa'nın altında da bu haritamız mevcut. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, geniş bir harita. Şimdi Escape ile gelelim. Şu anda biz neredeyiz? Ben Solis'teyim. Yani bu haritanın bulunduğu bölgedeyim. Ancak bu haritanın bulunduğu bölgeye hızlı yolculuk yapamıyorsunuz. Goto ile gidebilirsiniz. Konsol ayarlarınız varsa örneğin Goto Solis yazdığınız zaman hızlı bir şekilde haritanın konumuna ulaşabilirsiniz. Şimdi bir sür diyelim. Şöyle Tofaş'ta biraz gezelim. Haritanın havasını bir teneffüs edelim. Evet, çalıştıralım Tofaş'ımızı. Gidelim hadi. Açalım camı.
Bu Tofaş'ın videosunu da dün akşam çektim. Gerçekten şimdiye kadar kullandığım en iyi Tofaş diyebilirim. Yani ben kolay kolay bir modu övmüyorum. Ama bu mod gerçekten benim hoşuma gitti. Mutlaka tavsiye ederim canlar. Videosunu çektim dün akşam. Blogumda da paylaştım linkini. Videonun altına da koydum blogumun linkini. Şimdi arkadaşlar harita gayet light. Öyle FPS düşmesi, kasma, kusma bir şey yaşamadım. Ben akşam biraz gezdim, dolaştım bu bölgelerde. En azından bu mevkide öyle drop'tu, anlık FPS düşmeleri gibi sorunlar yaşamadım. Şunu açalım, nereye gittiğimiz belli olsun. Heh. İleride yük alma yeri varmış. Haritayı kurması gayet basit. Ana profilinize kurabilirsiniz. Bağımsız bir harita değil, yeni bir profil açmanıza gerek yok. Ancak yine de aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ama özellikle aramıza yeni katılanlar, ETS'de acemi olanlar videoyu atlamadan izlerse iyi olur. Yani sürekli arşivimde bulunduracağım haritalardan bir tanesi diyebilirim. Gayet hoşuma gitti. Yapanın eline koluna sağlık. Şöyle tepeden bir bakalım. Burası Solis. Yiğidin harman olduğu yer. Görüyor musun? Evet, harita modu hakkında söyleyeceklerim bunlar canlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir harita modunda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi günler. Bay bay.